Çekiyor.
Evet. Şimdi Şeref abinin yazısına bakıp şöyle birkaç manşet var. Ona gelmek istiyorum Hakan abi.
Tabii.
Şeref Oğuz da bankalarda faiz pazarlığı nasıl gelişecek diye yazmış. Abi, güzel tabii Şeref abinin yine o güzel edebi yazılarından bir tanesi diliyle bankalar dublör diyor.
Diliyle.
Yani asıl faiz değil mi Merkez Bankası? Hani bu faiz işini <laughs> bankalara yaptırarak bir nevi dublör kullanıyor diyor. Hakikaten çok hoşuma giden bir tabir oldu. <laughs> Ama dublörler de çok yeteneklidir, onu da söyleyelim. Yani <laughs> neden söylüyorum? Bazen o başrol oyuncusunun atlayamadığı <laughs> uçurumdan atlar.
Yapamadı.
Başrol oyuncusunun tırmanamayacağı duvara tırmanır. Dublörler o yüzden şeyden <laughs> yetenekli olabilir bazen. Şimdi buradan Şeref abiye selam olsun. Bu vargit çiçeğini yine paylaşmış. Dönüş yolunda anladığım kadarıyla bizi dinliyorsa selam olsun. Öyle değil mi Hakan abi?
Eyvallah. O var.
Bazen dublörler dersin ki bravo.
Vallahi dur bakalım görelim. Cuma burada olacak mı? Ben ona bakarım.
<laughs> Öyle mi?
Yoksa var git çiçeği varmış, onun şey ucu çıkmış, arkası şey etmiş. Yani var git çiçeği çıktıysa yola koyulur insan. Çok uzak yerler değil artık burası. Değil mi? Şimdi dinliyordur o bizi. Buradan selam da olsun.
Kesinlikle.
Özledik.
Şeref abiye selamlar olsun. Şimdi reel sektörden bahsettin. O tarafa baktığımızda finansmanı depoda arıyor demiş.
Evet.
Enflasyonist ortamda stoktan satış yapılmaz ama çare yok. Yani nakde erişmemiz lazım diyorlar sanırım.
Öyle. Ya hem onu söylüyorlar hem de biraz iş sıkıntıları da var ama esas problem finansmana erişemeyen, kaynak bulamayan çeşitli yollar denemeye başlıyor. Bir kısmı mesela şeyin ki çok ilginçti. Ben onu Sayın Ahmet Öksüz, İTİP Başkanı, İstanbul Tekstil Ham Madde İhracatçıları Birliği Başkanı diyor ki kendi yani Kahramanmaraş'tadır esas tesisleri. Kendi bizim şirket de dahil diyor. Birçok kurumun tesislerini kapatmak durumunda kaldığı bir dönemden geçiyoruz diyor bu finansmana erişim meselesinden dolayı. Yani mesela diyor bizim depremden 2 ay önce devreye aldığımız yeni iplik tesisimiz vardı. Onu geçen hafta kapattık diyor. Stoklar arttı. Daha fazla stokta yapamıyorsun. Bunun işletme finansman maliyeti var. Şu an bizim %40 kapasitemiz kapalı. Sektör ortalaması %50 diyor. Yani kapanma noktalarına da gelen benim bahsetmeye çalıştığım konu bu. Yani her yerde böyle olur anlamında söylemiyorum. Ama artık stoklarını satacak. Satmaya çalışıyor.
Sayın Çetin Tecdelioğlu da aynı şeyi söylemiş. Stoğu paraya çevirmeye çalışıyor diyor. Çünkü bir nakit ihtiyacı var. İnsanların ödemesi var. İşçilerine ödeme yapacak.
Hı hı.
Bilmem alacakları varsa ödeme yapacak. Yeni ham madde alacaksa, işini devam ettirirse ödeme yapacak. O yeni ham madde, yeni aramalı çok kritik. Çünkü aldığı nakdi oraya harcamayabilir. Dur ya, üretsek de satamıyoruz, üretsek de şey tutturamıyoruz diyebilir. Ben çok önemli bu manşet haber Merve Yiğitcan'ın haberinin yanında sen ona belki detay verirsin ama ben şu Sinan Öncel'in haberini de çok önemsedim doğrusu. İstiyorsan ona da bir ara bakalım. Perakende satışlarda çünkü Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı, hatırlarsan seninle çok da vakit olmadı. Bir ay kadar önce Sinan Başkan'ın ya %80 firmalarımızın, o anket yapıyor çünkü. Konuşmuyor. Genel izlenim aldım diye bakmıyor. Anket üzerine konuşuyor. 500'den fazla üyesi var. Önemli bir şey, gösterge. Belki Merkez Bankası'nın İsmet Özkul'un anlattığı göstergeden daha da kıymetli.
Hı hı.
Çünkü sahadan, bizim ekonomi masası gibi. Orada diyor ki 80 diyordu hatırlarsan. %80'inin hem cirosu arttı hem de diyordu miktar olarak da, yani adet olarak da satışları arttı diyordu. Şimdi ise bu tablo değişmiş görünüyor.
Temmuz ayında üyelerimizin sadece %41'i adet satışları artarken %47'si geriledi.
Evet.
Bundan bahsediyorsun değil mi Hakan abi?
Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum.
Çok enteresan.
Evet.
Yani gerileme oranı satış adedinde daha fazla artış oranından Temmuz ayında.
Aynen. Ciro bazında da vermiş bilgiyi.
Diyor ki Haziran'a göre Temmuz'da üyelerimizin %58'inin cirosunda artış, %38'inde düşüş.
Evet.
Ciro niye yine nispeten fena değil.
Tabii çünkü enflasyon, fiyatlar artıyor.
Enflasyon var, fiyatlar ama adet bazında düşüş daha fazla artışa nazaran üyeler değerlendirdiğinde.
Oradan kaynaklanıyor.
Ne demiş?
Ki bu en iyi sinyallerin geldiği sektörde hatırlarsan perakende özellikle giyim tarafında, hazır giyim tarafında ama başka tabii üyeleri de var.
Hı hı.
Bu önemli. Ben yani depo satışlarının hızlandığı ve sektörlerde satışların genel itibariyle hız kestiği bir dönemi geçiriyoruz.
Hı hı. Hakan abi, ben kimle karşılaştıysam dün de bir bankacı dostumuz, kardeşimizle buluştuk. Mesela yoldayken bu programı izliyormuş. Onlar da reel sektör, işte kredi vesaire işlerini ve reel sektörden de bu programı izleyen çok.
Evet.
Bu program sadece bir finans programı değil. Bu program sadece bir reel sektör programı da değil.
Tabii.
Her iki tarafa da
Doğru.